Gaziantep'te yaşayan Hatice Deveciler altmış dört yaşında çocukluk hayali olan okuma yazmayı öğrendi. Oğlunun çöpten topladığı kitapları özenle temizleyerek okumayı sürdüren Hatice Deveciler okuma aşkı sayesinde hastalıklarından ve ilaç kullanmaktan kurtuldu.
Okuma yazma bilmiyordum. Küçükken istedim. Babam beni göndermedi işlerin yüzüne. İnek filan sağarsın, iş tutarsın diye salmadı. Ben de gitmedim. Çok istedim okuma yazmayı. Sonra işte beyim beni götürdü dört sene önce. Hastaydım. Sürekli acile giderdik. Ambulans geri götürürdü beni. Dedi gel sen dedi okula kayıt edeyim de dedi. Bir teselli ol dedi bana. Ben dedim bu yaştan sonra benim zihnim kalın dedim, ben yapamam ki dedim. Dedi yaparsın yaparsın dedi, götürdü. Ağlaya ağlaya merdivenleri çıktım. Sağ olsun Emine Hoca karşıladı beni. Oy kurban olayım sen niye ağlıyorsun Hatice teyze dedi bana. Gittim bana yazma filan gösterdi. Ben bilmiyorum ki yazmayı dedim. Dedi öğrenirsin teyze öğrenirsin dedi. Her gün gittim her gün. İşte okumayı yazdım. Sevindim kuşlar gibi. Uçayım böyle. Ondan sonra beyime geleyim göstereyim. Ben okumayı yazayım, öğreneyim diyeyim. İyi iyi dedi maşallah dedi. Okursun artık dedi bana. İşte hastalıktan dolayı ambulans geri götürüyordu beni ya. Ondan dolayı hastalığı filan unuttum, ilaçları bıraktım. Bir ser okuma yazmayı öğrendim, Kur'an'a gitmek istedim. Kur'an'a da gittim. Sabahleyin okula giderdim, öğleden sonra Kur'an'a giderdim. İkisini de başardım. Bir ağlamak geldi, hüngür hüngür bir ağlayayım. Millet bana bir bakıyor görmeli.